otuz bir Mart iki bin on dokuzda yapılacak mahalli idari seçimleri için aday ve proje tanıtım programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok özür diliyoruz. Doğrusu salonu doldurabiliriz diye düşündük ama bu kadar yoğunluk belki de beklemiyorduk. Kapıda yığılmış olan değerli hemşehrilerimden özür diliyorum. on yedi yıldır genel manada ülkeye hizmet ederken Tosya'mızda da yerel imkanlarla ve devletimizin, hükümetimizin destekleriyle ciddi hizmetler yaptığımızı düşünüyoruz. Bu yoğunlukta sizi çok fazla tutmak istemiyoruz. Çünkü yılın üç yüz altmış beş günü bizler beraberiz. üç yüz altmış beş gün telefonumuz açık ve sizler bu hizmetlerin nasıl, ne şekilde sizlerle beraber gerçekleştirildiğini biliyorsunuz. Değerli hemşerilerim, benim on yıllık belediye başkanlığı döneminde sizlere bu tür toplantılar vesilesiyle verdiğimiz sözler vardı. Mümkün olduğu kadar bu sözlerin tamamına yakınını gerçekleştirmeye çalıştık. Gerek bürokratik engeller, gerek yasal mevzuat yönünden bir takım aksaklıklar, noksanlıklar olmuştur. Bunları biz de kabul ediyoruz. Ama toplamda ciddi hizmetler aldığını düşünüyoruz Tosya'nın. Yerel yöneticilik, belediye başkanlığı zor iş. Yeni dönemde de birçok adaylarımız var. Ben diğer belediye başkanı arkadaşlarıma da, aday arkadaşlarıma da bu vesileyle başarılar diliyorum. İnşallah hepimizin duası şu olsun. İnşallah memleketimiz için hayırlı olacak siyaset öne çıksın. Memleketimiz için hizmet verebilecek hayırlı olan aday İnşallah sizin teveccühünüze mazhar olsun istiyoruz. Hizmetlere geçmeden önce bir iki acizane izninizle sizlere tavsiyede bulunmak istiyorum. Sakın ola memleketteki huzur ve barış ortamını bozmayalım. Hoca esselatü'yü çektiği zaman bu belediye başkanı niyetine, falanca mahallenin muhtarı, filanca meclis üyesi niyetine değil, er kişi niyetine ya da hatun kişi niyetine diye Hep beraber yan yana omuz omuza safta duruyoruz. Camide öyleyiz, düğünde öyleyiz, dernekte öyleyiz. Nice seçimler geldi geçti. Bu seçimde gelip geçecek. Gene bir Nisan sabahı bu coğrafyada, bu Tosya'da hep birlikte kardeşçe yaşayacağız. Sakın ola bu kardeşliğimize helal getirecek bir söylem ve eylem içinde olmayalım. Herkes bir hizmet yarışında. Kimse yoğurdun kara demiyor. Demeyecek de, bu insanın doğası bu. O bakımdan hep beraber demokratik mücadelemizi sürdüreceğiz. Kimseye çamur atmadan, kimseyi karalamadan, kimseyi ötekileştirmeden dilin önünde kemik yok. Herkes her şeyi söyleyebilir. Özellikle kendi mensubu olduğum partimle ilgili adaylık sürecinin ciddi manada öyle gözlerden kalburdan değil, süt eleğinden geçirilerek adayların tespit edildiğini çok iyi biliyorum. Sayın milletvekilimiz de aramızda. Dolayısıyla her mikrofonun başına geçen ağzına geldiği gibi, kulağına fısıldandığı gibi söyleme hakkı ve hukuku yok. Bu kürsülerden insanlar gelir geçer. Ama ama otuz bir Mart'tan sonra da hem bu salondakiler, hem bu salonun dışındakiler, hem de bizimle aynı görüşü, siyasi görüşü paylaşmayanlar biz birlikte yaşayacağız. Memlekette yerel seçimler iki kutuplu hale geldi. Buralara girmiyorum. Bu hepimizin gözü önünde cereyan ediyor. Ama teşkilatlarımız, genel merkezimiz, milletvekilimiz, il başkanımız bize aman ha derken biz bu hassasiyeti gösterip geliyoruz. Bundan sonra da kafamızı kırsalar, üstümüze bassalar bu hassasiyete uyacağız. Yani Cumhur İttifakı'nın sonuna kadar yanında olacağız. Onun etik kurallarına uyacağız. Asla Cumhur İttifakı'na dil uzatmayacağız, laf söylemeyeceğiz. Buna uyarak geliyoruz biz. Bundan sonraki tutum ve davranışlarımız da böyle olacak. Sayın Genel Başkanımızın talimatı bu. Herkesin söyleyeceği bir şeyler vardır.
Laf karşılıksız olmaz. Ama büyüklerimiz düğüm düğüm demişler. On kere yutkunup bir kere söylemek lazım. Burayı da sizin inisiyatifinize, anlayışınıza, izanınıza, ferasetinize bırakıyor. Burayı da geçiyorum inşallah. Birçok projeler var ki görenler görebiliyor, bilenler biliyor. Şehir içinde yapılanlar aşağı yukarı hepimiz tarafından biliniyor. Ya şehir dışında olanlar, mücavir alanda olanlar, kültür sanat faaliyetleri, belediyecilik hizmetleri. İkilerde arkadaşlarım biliyor. Çaybaşı yaylalarında, Keçili'de, Çukur'da, Yağcılar'da. Niye mi çalıştım orada? Bu sene attığımız yirmi bin ton sıcak asfaltın parasını kazandım, hem de köylerimize hizmet ettim. İçişleri Bakanlığı'nın sitesinde yazılı. Türkiye'de bizim ölçeğimizde hiçbir ilçe köylerde Sayın Valimizin, Sayın Kaymakamımızın onayıyla böyle bir protokolla böyle bir hizmet gerçekleştirememiş. Bu imkan meselesi. İlk defa Kastamonu'da ve Tosya'mızda gerçekleşti. Bundan da gurur duyuyoruz. Yeni sebze meyve pazarımız var. Orada da bazı sıkıntılar var. Sıkıntı olacak. İnsan yaşadığı sürece yeni problemler olacak. Yeni sorunlar olacak. Bu sorunlar bittiği zaman zaten Allah hepimize gecinden versin, hocam esselatı çekmiş olur. Sorun olacak. Yeni sorunlar çıkacak ortaya, yeni problemler olacak. Orada da var. O kadar etrafı geniş, altında iki katlı otopark olmasına rağmen orada da sorunlarımız var. Bazı bölgelere uzaklık sorunu var. Bazıları başka bahaneler buluyor. Ama inanın vilayetlerde olmayan bir sebze meyve pazarımız var. İnşallah Ulu Cami'den yukarıya, Hoca İmat'a, ikinci Toki'ye, Beşevler'e, Harsat'a, Şeyh Mahallesi'ne hitap edecek, şehrin üst kotlarına hitap edecek ikinci pazar yerini de Allah nasip ederse seçimlerden hemen sonra haftanın ikinci bir günü sebze meyve pazarını hizmete sokacağız orada da. Tosya Belediyesi kendi ölçeğinde Türkiye'de mali durumu en güçlü olan belediyedir. Şahsen benim belediye başkanı olduğu dönemde burada mesai arkadaşlarım var. Daha bir gün, bir gün maaşın geç Alıverin demedik. E Kazım Şahin, bu araçları alıyorsun, asfaltları atıyorsun, arıtmaları yapıyorsun, ediyorsun, tutuyorsun da bu parayı nereden buluyorsun? Ha, zurnanın zırt dediği yer burası işte. Arkadaşlar, değerli hemşerilerim, burada aramızda çok değerli iş adamımız var. Tosya'da ciddi istihdam yaratan Hüseyin Nalbatoğlu gibi, İsmail Ercan gibi ve çok sayıda iş adamlarımız aramızda sağ olsunlar. Finansman yönetimi, yani para yönetimi önemlidir. Dolayısıyla kara delikleri kapatarak, alacağınızı alarak, vereceğinizi zamanında ödeyerek, kamunun, yetimin, garibin, kurabanın hakkını gözeterek, o kara deliklere para kaçırmayarak bu işi çözebilirsiniz. Ta rahmetli İzzet Kader Başkanımın döneminde açılmış kuyulardan bin dokuz yüz seksen beşten beri Tosya'ya su basıyorsanız ayda sekiz yüz milyar bir trilyon para ödüyorsunuz, yılda sekiz yüz milyar bir trilyon para ödüyorsanız kendi cazibesiyle gelen Ilgaz'dan suyu ağızlarsanız geldi mi bir trilyon? Hurda eski makinelerle iş yaparsanız yılda bir trilyon tamir, bakım, onarım gideri veriyorsanız ve elliye yakın iş makinesi hizmet aracı aldıysanız, bunu da sıfırladıysanız, sıfıra yakın hale getirdiyseniz geldi mi bir trilyon? O futbolu futbolu saymıyorum. Belediye tabii spora katkı sağlayacak. Tosya Belediyesi gibi bir ölçekteki belediye profesyonel futbola katkı sağlayamaz. Yavrularımıza, çocuklarımıza, amatör sporlara, futbola, voleybola, güreşe, atıcılığa, her şeye destek sağlıyoruz. Bugün de sağlıyoruz. Ama takdir edersiniz, futbol altı delik bir kuyu. Sonu yok. Belediyenin ne işi olur profesyonel futbolla? Onu attık başımızdan, alın size dünyanın parası. Yani gene dönüyoruz alt bilenin kılıç kuşananın. Diyor ya sevgili kardeşlerim, işi eline verin diye. Tabii ben de size diyorum, sakın ha, sakın kime verirseniz verin, işi ehline verin değerli hemşehrilerim.
iki bin dokuzda yola çıkarken Tosya Meslek Yüksekokulu'nun temelini atarken bir hatırlayın, orada olan arkadaşlarım var. Burada simalarını hatırlıyorum. Demiştik ki biz Tosya Meslek Yüksekokulu'nun değil, Tosya Devlet Üniversitesi'nin temelini atıyoruz demiştik. Ya bu deli demişlerdi ya. Daha meydanda fol yok, yumurta yok. Arkadaşlar Rabbime şükrolsun. Bin kere hesapsız şükrolsun. Sizlere mahcup olmadık. Başta Fazıl Ateş olmak üzere onunla beraber yönetimde olan arkadaşlara ben huzurlarınızda Tosyalılar adına çok teşekkür ediyorum. Biz de siyaseten arkalarında durduk. Tosyalı hayırseverler, iş adamlarının katkılarıyla birinci binamızı yaptık. Binin üstüne öğrenci hizmet verirken durmak yok, yola devam dedik. Üniversite kampüs binasını tekrar inşaatına başladık. beş trilyon yine Tosyalı hayırseverler, iş adamlarımızın katkılarıyla yaptıktan sonra Sayın Vekilim çatıyı vurdu, pilimiz bitti. Ekonomik şartlar belli. Ondan sonra vekillerimize başvurduk. Kalkınma Bakanlığı'ndan ve üniversiteden Tosya'da Meslek Yüksekokulu ek bina inşaatı için beş trilyonun üstünde ödenek geldi, ihaleye çıktı, yapıldı. İnce temizliğine kadar yapıldı. Şu anda eğitim öğretime hazır. Tosya Uygulamalı Bilimler Fakültesi açılmak üzere hazır bekliyor. Değerli hemşehrilerim, bir amiyane tabir var. Tavuk yumurtadan mı çıkar, yumurta tavuktan mı? Fakülte açalım diyoruz. Tosya'da Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurdu yok diyorlar. Yurt açalım diyoruz, fakülte yok diyorlar. Nasıl olacak bu iş? Yurt açalım diyoruz, fakülte yok diyorlar. Fakülte açalım diyoruz, yurt yok diyorlar. Bunu da açtık. Türkiye'de sadece otuz iki vilayette bulunan Diyanet Vakfı'nın dört yüz kişilik kız öğrenci yurdunu Sayın İsmail Ercan iş adamımızın yaptığı yurdu Diyanet Vakfı'na kiraladık. Şu anda faaliyette. Şu anda faaliyette.
Artık Rektör Bey hocamıza dedik. Biliyorsunuz Meslek Yüksekokulumuzun müdürü Profesör Doktor, yeni profesör oldu. Selahattin Kaymakçı da Tosyalı bir hemşerimiz. Onun da büyük emeği var. Hadi hocam, yurdusa işte yurt. O müjdeyi size verelim. Geçen ay Kastamonu Üniversitesi Senatosu'ndan geçti. Uygulamalı Bilimler Fakültesi olarak beş altı bölüm, üç bin beş yüz dört bin öğrencilik dört yıllık bir fakülte şu anda Yüksek Öğretim Kurumu'nda. Cumhurbaşkanımız Kastamonu'ya ve ilçelere yapılan hizmetleri sayarken iki bin on dokuz yılında Tosya dört yüz kişilik Kredi Yurtlar Kurumu'nun erkek öğrenci yurdu yapılacağı sözünü verdi. Dolayısıyla dört yüz kişilik kız yurdumuz var. dört yüz kişilik de Kredi Yurtlar Kurumu'nun erkek öğrenci yurdu yapılınca üniversite yolunda önümüzde hiçbir engel kalmayacak diye düşünüyoruz. Beni bağışlayın. Hem de sözlerim bitince alkışınızın gücüne göre vekilimiz, il başkanımız doktor konusunda hassasiyet gösterecektir. Zaten biz başlarını ağrıtıyoruz. Değerli hemşerilerim, hiçbir şey yeterli değil. İyinin güzeli daha iyi. Güzelin düşmanı daha güzel. Hastanemiz beş yıldızlı. Bugün on dört tane uzman hekim, on iki tane pratisyen, diş doktorları hariç yirmi altı, on iki tane aile hekimleri otuz sekiz. Yeterli mi? Değil. Sayın Vekilim, çok acil doğum iznine ayrılan kadın doğumcunun yerine, evet, çok acil kadın doğum doktoru istiyoruz. Görüştüğümüzde, karşılaştığımızda iyi niyetlerle, ya başkanım şu doktor işine bir el atsanız, şu sokak hayvanlarına bir el atsanız, bir dakika Muzaffer Bey, el atsanız diyorlar. Arkadaşlar hepsiyle birebir ilgileniyoruz. Gecemiz gündüzümüz bu işlerle. Bizi bunun için seçtiniz. Biz süs piperi falan değiliz. Sadece kanal yapalım, suyu akıtalım, ağaç dikelim, çiçek, böcek dikelim diye değil. Tosya'nın her sorunu, tenceresinde aş kaynayan da, taş kaynayan da bizim sorumluluk anlayışımızın içinde. O bakımdan doktorla da ilgileniyoruz, sokak hayvanları da programımızda, ama bir taraftan da ülkenin şartları ortada. İnşallah bunlar da çok sürmeden sizin o güzel alkışlarınızla vekilim alacağını almıştır. Kısa zamanda bu doktor ihtiyacımızı da karşılar.
Değerli arkadaşlar, huzur evini yaparken bazı hemşehrilerim dedi ki, ya başkan bırak bu işleri ya. Herkes anasına babasına baksın. Çok doğru, çok doğru. Baksın kardeşim. Ben anama babama baktım. Sen de bak kardeşim. Ama bakmayan, bakılmayan, kimsesi olmayan, çoluğu çocuğu olmayan, çoluğu çocuğu olup da bakmayanı ne yapacağız? Bakmayanı ne yapacağız? Yine Tosyalı hayırseverlerin katkılarıyla, başta Sayın İsmail Nalbantoğlu olmak üzere huzur evinin inşaatını belli bir noktaya getirdik. İl başkanlarımız, milletvekillerimiz devreye girdiler. Bugün Türkiye'de üç tane huzur evi varsa biri Tosya'da. Nazar değmesin. Beş yıldızlı hizmet veriyor. Ve bize ya başkan bırak şu huzur evini diyen önce babasını oraya getirdi. Geçen sabah Kaymakam Bey'i ziyarete gitmiştim. Kapıdan girdim. Bir yaşlı büyüğümüz tir tir titriyor. Her tarafı yaş, hava soğuk, karnı kasığı çekilmiş. Yanında bir hemşerimiz. Neyin oluyor diye sordum. Bir şey mi olmuyor başkanım? Bizim mahallede bu garip dedi. Kimi kimsesi yok mu? Yok dedi. Kaç gündür aç bilmiyoruz. Hepimizin suçu kabahati. Başta benim. Peki bakacak bakacak da yok. Perişan. Kaymakam Bey sağ olsun hemen huzurevi müdüresini aradı. Kardeşimiz dedi ki Kaymakam Bey dolu. Dedi ki müdür hanım hemen bir odaya bir yatak atın ve bu yaşlıyı alın. Gönderdi. Birkaç gün sonra huzur evine gitti. Temizlenmiş, tıraş edilmiş, banyosu olmuş, karnı doymuş, üstü başı değiştirilmiş. Kendi kendime dedim ki, Kazım Şahin hiçbir şey yapmadıysan sadece bu huzur evi bile on yıllık görev sürene bedel dedim. İnşallah zayi olmaz.